İsmim Enis Karaarslan, Muğla Koçman Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Bu bölümde geliştirme ve uygulama konusunda size önerilerimi aktarıyor olacağım. Evet, bir şeyleri geliştireceksiniz ve uygulamalarını yapacaksınız. Bu konuda nasıl çıktılar e, alabilirsiniz? Mesela bir araştırma yaptınız. Bunun bir grafik çıktısı olabilir, bir poster olarak çıktısı olabilir ya da bir rapor çıktısını gerçekleştirebilirsiniz. İşte uygulamalı birimlerde diyelim ki bir bilgisayar mühendisliğinde bir kodlama yapıyorsanız, ki farklı birimlerde de tabii ki kodlamalar yapılabilir. Bunun bir çıktısını diye bir repo gibi, bir GitHub, GitLab gibi bir repoda herkese sunabilirsiniz. Bir analiz test yaptıktan sonra bunu bir yayın olarak sunabilirsiniz. Bu yayın da bir sunum olabilir, online rapor olabilir, bildiri ya da makale olabilir. Ya da bunun gibi farklı çıktılardan söz ediyor olabilirsiniz. Mesela örnek olarak grafikten dediğimiz şey şu. Diyelim ki blok zincirinde ölçeklenebilirlik konusunda bir çalışma yapıyorsunuz. Bu konuda çok fazla Türkçe kaynak yok. İngilizce kaynaklar var. Bu kaynakları gördükten sonra mesela grafikler de olabilir. Siz de kendinize özgün bir tasarımla ve kendi katkılarınızla konunun anlaşılmasını sağlayan bir içerik oluşturup internette dağıtıma sunabilirsiniz. Yani bu şekilde Türkçe literatürde bir katkınız olacak. Mesela poster dediğimiz şey şu, seçtiğiniz konunun anlaşılmasını sağlayan bir afiş poster hazırlayabilirsiniz. Bunu bölümünüze sunabileceğiniz gibi konferanslarda da çeşitli poster sunumları olabilmektedir. Mesela üniversitemizde de çeşitli etkinliklerimizde öğrenci çalışmalarının posterlerini sunuyoruz. Posterin güzel tarafı şu, bu posterin başında durup gelenlerle bu konuyu tartışabilirsiniz. Böylelikle çalışmanızı daha iyiye doğru götürmek için bir şansınız olur. Yayın dediğimiz şey ise seçtiğimiz konuda açık ve anlaşılır olarak yazılmış aydınlatıcı dokümanlar. Bu bir köşe yazısı olabileceği gibi bir konferansta bildiri olabilir ya da bir dergide bir makale olabilir ya da bir rapor olarak gerçekleştirilebilir. Şimdi aşama aşama kendinizi geliştirmenizi öneriyoruz. Mesela proje yazmayı öğrenmek açısından TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz A ve B ile başlamak önemli bir şey. Ee, bildiri yazmak, özellikle gidip bir konferansta sunmak kendinizi geliştirebileceğiniz alanlardan bir tanesi. Sunum yeteneklerinizi geliştirmeniz lazım. Bunun için topluluklarda, bölümlerde, konferanslarda sunumlar yapmanız çok önemli. Ve buralarda e, biraz daha böyle sahne korkusundan e, kurtulmuş olacaksınız ve e, kendinizi çok daha iyi bir şekilde ifade edebilmeye başlayacaksınız. Artık bu internet üzerinden yayınların sahnesine, Zoom üzerinden ya da kendinize bir YouTube kanalı açarak buralarda da sunum yeteneklerinizi geliştirmeniz mümkün. Ya da işte en sonraki aşamalar, bunlar aslında aşama aşama geçiyor. İşte makale yazma, hatta sonrasında patent ve benzeri uygulamalarda bunları kendiniz geliştirdikçe daha iyiye doğru gitmenizi sağlayacaktır. Yani burada hep örnek veriyoruz. Proje başvurularına TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz ve A ve B'yi öneriyoruz. Öğrencilerimizi de yönlendiriyoruz. E, bu konular hakkında zaten önümüzdeki bölümlerde konuşuyor olacağım.
Şimdi bir kodlama yaptığımız zaman aslında bir çözüm üretiyoruz. Farklı bilimlerde de farklı çözümler, metotlar, yöntemler geliştirilebilir. Yaptığımız şey işte ne olabilir? Tabii ki sıfırdan yapmak zorunda değiliz. Var olan kodları farklı bir amaç için kullanabiliriz. Üzerine bir şeyler ekleyebiliriz. İyileştirebiliriz. Daha hızlı çalışmasını e, ya da daha e, az enerji harcayarak çalışmasını sağlayabiliriz. Ya da yeni bir ortam, seçtiğimiz platform ortam üzerinde kendi çözümlerimizi oluşturabiliriz. Tabii ki bunları herkesle paylaşmalıyız ki çok daha iyisini hedefleyebilelim. Ya da işte analiz ve testler gerçekleştirebiliriz. Var olan çözümleri analiz edebiliriz. E, kendi geliştirdiğimiz çözümün performans testlerini gerçekleştirebiliriz. Ve bunları da e, daha iyi olabilir, daha kötü de sonuçlar almış olabiliriz. Bunları yayınlayıp ona göre de e, neler yapılması gerektiğine dair e, bir çıkarımda bulunabiliriz. Tabii ki burada bunları yaparken yazma becerilerinizi geliştireceksiniz. Burada hep, hep önerdiğimiz şey dil bilgisine dikkat etmeniz ve anlaşılır bir şekilde e, ifade etmeniz. Sonuçta burada edebiyat yapmıyoruz. Mümkün oldukça sade e, ve basit cümlelerle e, sunmakta fayda var. Yani karşımızdaki kişi bunu okurken zorlanmamalı, bir akış olmalı. E, yani bu cümle neden geldi diye düşünülmemeli. Belki işte bu yazma becerileriyle ilgili önümüzdeki zamanlarda daha ayrıntılı e, sunumlarla karşınızda olabiliriz. Tabii ki yapısal olması gerekiyor. Akademik yazım kurallarına uyulması gerekiyor. İşte çeşitli bildirilerin, makalelerin, o konferansın ya da o projenin belli bir formatı vardır. O formata uygun bir şekilde hazırlamanız e, gerekecektir. Ve özgün olması gerekir. Yani içerisinde hiçbir şekilde kopyala yapıştır olmaması gerekir. Yani eğer bir özlü söz gibi bir şey ya da tanım gibi bir şeyse mutlaka tırnak içerisinde alınması ve her zaman referans verilmesi gerektiğini de hatırlatmakta fayda var. Yani biz bildiri yazma kısmında çok önemsiyoruz. Mesela benle beraber çalışan öğrencilerim her zaman e, böyle bildirilerle işte konferanslara gönderiyoruz. Böylelikle e, hem bunu öğrenmiş oluyorlar hem de kendilerini bu şekilde e, geliştirebilmiş oluyorlar. E, mesela bu da e, öğrencilerimize hazırladığımız sivil toplum örgütleri için bir e, daha nasıl sivil toplum örgütlerinin içerisindeki motivasyonunu arttırırız şeklinde bir konferans bildirisi. Şu an I triple E Xplore'da taranan bildirilerden bir tanesi. Yani bunun sonuçta akademik kimlik kazandığımız, mesela Eylül'le de çok güzel çalışmalarımız oldu. Burada da göreceğiniz üzere Eylül'ün şu anda mesela yetmiş bir tane e, site'ı var, yetmiş bir tane alıntısı var. E, bu şekilde kendisine bir Google Scholar sayfası açıp e, hangi konuda çalıştığını ve bu konulardaki aldığı atıfları mesela gösterebiliyor.
Evet, sunabilme becerisini de geliştirmeniz gerekiyor. Bir kere sunum hazırlama becerisi üzerine e, mutlaka durun. Aynı zamanda sunma becerisi mutlaka pratik yapın. Arkadaşlarınızla sunun. Öncesinde e, denemeler yapın. Özellikle kaç dakikada sunabildiniz? Mesela diyelim ki konferanslarda size belli bir dakika verilecektir. O dakikanın içerisinde sunabilmeyi mutlaka sağlayın. E, ve tabii ki mümkün oldukça sahne korkusundan uzak, kendinize güvenerek sunum yeteneklerinizi geliştirmenizde e, fayda var. Hayatınızın her köşesinde sunma becerisi e, önem kazanacaktır. Mesela buradaki e, öğrencilerim Umut, Can ve İlayda e, Yahut I G F'de e, Ankara'da e, kendi beraber çalıştığım işte blokzincir tabanlı gönüllü yönetim ve motivasyon sistemi önerisini e, sundular. Böyle uluslararası etkinliklerde de e, sunabilmek önemli. Aynı zamanda işte e, ikisi aynı zamanda işte Ayşe, Ayşe Ceyda ile birlikte e, Ulusal Bilişim Kurultayı'nda e, sunum yaptılar, bildirilerini sundular. Evet, yani e, üniversite yıllarında da patent çıkartılabilir mi diye düşünmeyin. E, Şafak ve Önder'le birlikte başlattığımız çalışmanın patent başvurusu e, süreci hala devam ediyor. Yani biz bunu herhalde başvuralı iki buçuk seneyi geçti. Ne yazık ki bu süreçler biraz yavaş sürüyor ama en azından bir patent başvuruları var. Ee, yani bütün çalışmalarınız patente kadar gidebilir. Yeter ki e, bunlar için yeterince zaman ayırın. Evet, e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.